Türkiye Adalet ve Kalkınma Partisi ile CHP arasında sıkıştı, nefes alamaz hale geldi. Rogg Nok Bağımsız Özgür Fikir, Düşünce Yazar Grubu. Türkiye Adalet ve Kalkınma Partisi ile CHP arasında sıkıştı, nefes alamaz hale geldi. 27 Aralık 2024. Türkiye'deki siyasi boşluğun ele alındığı toplantı, İnovatif Stratejik Araştırmalar Merkezi, İNOSAM, ile Demokrasi ve Eğitim Etütleri Stratejik Araştırmalar Merkezi, DESAM, işbirliğinde 27 Aralık 2024'te İNOSAM'ın Çankaya Yakup Aptal Misafirhanesi'nde gerçekleştirildi. Konuyla ilgili yaptığı konuşmasında, Türkiye'de mevcut siyasetin ömrünü tamamladığını, yeni çağcıl ve özgün bir siyasi aklın devreye girmesi gerektiğini ve siyasette üçüncü bir yola ihtiyaç olduğunu söyleyen İNOSAM Başkanı Gürkan Avcı, şunları söyledi. Türkiye'de ciddi bir siyaset boşluğu bulunuyor. Mevcut siyaset ilkel, hastalıklı ve depresif ideolojilerden besleniyor ve bu virütik ideolojilerini acımasızca etrafa bulaştırıyor. Çağdışı bir kimlik inanç, istismar ve rant siyaseti ekseni üzerinde ilerlediği için toplumu bölüyor, güvensizlik ve çürümeyi artırıyor ve ülke sorunlarına çare olamıyor. Türkiye Adalet ve Kalkınma Partisi ve CHP arasında sıkıştı, halk nefes alamaz hale geldi. Türkiye'nin geleceğine, umutlarına, barış ve esenliğine, gençlerine musallat olan bu eski kafalı, hantal ve obez, rövanşist parti ve siyasetçilerden kurtulmadığımız müddetçe muasır ve müreffeh medeniyet hedefini korkarım ki yakalayamayacağız. Bütün bunların toplamında Türkiye siyasi yozlaşma ve siyasi felaket süreci de yaşıyor. Dolayısıyla Türkiye siyaseti, kendi kendini imha eden bir sürecin içerisinde bocalıyor. Toplumsal akıl, nesil, aile, etik, inanç ve birey güvenliği bağlamında güçlü bir siyaset devrimine ihtiyacımız olduğu kanaatindeyim. Devrim terimini özellikle ifade ediyorum çünkü reform terimi bunu karşılamıyor. Çünkü reform defalarca yapıldı. Yapay zeka, süper zeka, genel zeka, birleşik zeka, üretken yapay zeka, yapay zeka ajanları, robotik, dijital para ve finans, kuantum teknolojileri, termonükleer füzyon, gen teknolojileri, biyoteknoloji ve nanoteknoloji, blockchain, Web3, RWA, mikroçip gibi jenerik başlıkların en hararetli bir şekilde konuşulduğu yeni dünya derin derin büyük bir dönüm ve kırılma noktasına, yeni bir faz ve düzene doğru asimetrik bir şekilde sürüklenirken Türkiye siyaseti içeride, dış dünyadaki uluslararası planlamalardan bağımsız ve edilgen bir şekilde siyasi ikbal, çıkar ve hamaset kavgalarını zirveye çıkaran bir büyük kara cahillikle günlerini geçiriyor.
85 milyon vatandaşımız, kifayetsiz ve bir o kadar da muhteris siyasetçilerin statükosunun baskısıyla, coğrafya ve konjonktürünün ortasında sıkışmış durumdadır. Türkiye'nin 100 yıllık yeni perspektifini mevcut siyaset anlayışla ve siyasetçi profiliyle kuramayız, inşa edemeyiz. İçine girdiğimiz yeni dünya düzeninin milli birlik, beraberlik, refah ve barışımızın en canlı olması gereken bir dönemde olduğumuzun idrakinde olmalıyız. Halkının yoksul ve eğitimsiz olmasından istifade eden, temelsiz ve kopya bir kişilik ve kimlik kazandırma gerekçesiyle manipüle etmeye çalışan mevcut ilkel siyasetin gençlerini, en çok speküle edilen baskı ve kontrol altında tutmaya çalışan nevrotik ataklara sahip üstenci bir aymazlığı devam ettirmeye çalıştığını unutmamalıyız. Bölücü, ayrıştırıcı ve ötekileştirici mevcut siyaset anlayışı yüzünden ülkemizde şiddet, cinnet ve intihar istatistiklerinde anormal artışlar var. Düşmanlaştırıcı ve tekfir edici mevcut siyaset devam ettiği takdirde, bu durumun 2025'te çok daha fazla artacağı kesin. Hatta daha kötüsü, bunun bir pandemiye dönüşme ihtimali hiç de uzak değil. Toplumsal cinnet, saygısızlık, etik yozlaşma ve saldırganlıktaki artışı yalnızca ekonomik sorunlarla açıklayamayız. Toplumun en çok gözünün önünde olan, topluma rol model olan siyasetçilerin tutum, davranış, söylem ve hal tavırları, yaşam ve ahlak anlayışı da bu durumu tetikleyen önemli bir faktör olarak görülmelidir. Toplumun akıl, ruh ve zihin sağlığının güvenliği için siyasette zihinsel olarak çok radikal bir dönüşümü ve devrimi acilen gerçekleştirmemiz gerekmektedir. Teknopolitik yeni dünyanın saygın ve güçlü bir üyesi olacak bir Türkiye'nin siyasetinin hangi perspektiflerle, hangi kültürle, hangi dinamikler üzerinden ve kimlerin liderliğinde şekilleneceği ülkemizin geleceği açısından çok önemlidir. Türkiye'nin mevcut siyasi iklimi ve mürai siyasetçi profili toplumu aşama aşama öfke, çözülme, ayrışma, mafyalaşma, duyarsızlık, fakirleşme, anomi, cinnet, şiddet, beyin ve kaynak göçüyle iflas ve ifsada doğru sürüklemektedir. Yeni siyaset ve yeni siyasi yüzlerin hakim olmadığı bir Türkiye'de milli kazanım ve kaynaklar sürekli küçülerek çürümeye mahkum kalacaktır. Zamanla biriken öfke, umutsuzluk, zayıflıklar, bağımlılıklar kaotik bir matriks ortaya çıkaracaktır. Türkiye cihanşumul bir model ya da en azından orta vadede ilham kaynağı bir ülke olmaya mecbur ve mahkumdur. Böylesi bir tecrübe ve potansiyeli vardır, hakkıdır ve mümkündür. Ekonomi, demokrasi ve adalet başta olmak üzere her boyutta katma değer verimliliği yakalamaya ve cihanşumul bir standart olmaya yeni ve özgün bir siyasi anlayışla ve yeni söylemler, yeni sayfalar ve yeni parlak yüzlerle bir an önce bu işe başlamalıyız. Aksi halde milli kazanımlar ve devlet hafızası kişilere bağlı olarak sürekli sıfırlanacak, yeniden başlatılmaya devam edecektir.
Türkiye'yi sayısız tarihi fırsat, potansiyel, öneri, proje, program, işbirliği teklifleri beklenmektedir. Türkiye'ye sürekli kan kaybettiren, kuralsız bir müsabakaya dönüşen mevcut siyaset anlayışı, kim iktidar olursa olsun bir nitelik sorunu olarak ülkemizi çok büyük güvenlik ve gelecek zaafına sokacaktır. Ülke siyasetine yeni bir format atılmadığı takdirde alternatif olarak topluma arz edilen parti ve liderler de ülkeyi aklı selimden uzaklaştırarak realopolitik ötesi tercih ve keyfi maceralara açık hale getirecektir. Halka hizmet hakka hizmettir misyonu ile müdanasız bir şekilde çalışan, ülkeyi bilinmeden ve görünmeden onaran kişi ve kurumların sigorta denge işlevi de enerjisi de tükenecek, yine boşa gidecektir. Mevcut köhnemiş siyaset ve partiler devam ettiği müddetçe yurt içinde ve dışında olan milli kapasitemiz atıl hale gelecektir. Bu itibarla siyaseti ve siyasetçileri rehabilite etmek, yeni dünya düzenine uygun süper bir ekosistemi inşa etmek, mevcut stratejik kazanımlarımızı muhafaza ederek güçlü dönüşümümüzü tamamlamak, eşit vatandaşlık ve adil rekabete dayalı onurlu üretim ve hakkaniyetli paylaşımı başarmak, insanlık namına ümit ve denge olmayı yakalamak, barış, huzur, refah, kültür ve medeniyet timsali olmak, tehdit ve fırsatları hızlı ve doğru yönetmek için yepyeni bir ahlak temelli siyaset, liyakat temelli makro politikacı devrimini gerçekleştirmemiz gerekmektedir. Yeni siyasetin muasır medeniyet hedefi temelinde tüm vatandaş, genç ve çocuklarımıza Türkiye'nin coğrafyamızın ve dünyanın tek şansı olduğunu ayıktırması, bütün korku ve ezikliklerini yenebileceğine inandırması ivedilikle yapması gereken temel işlerdendir. Bu kısa konuşmam içerisinde dilerim ki yeni ve ufuk açıcı şeyler söyleyebilmişimdir. Bu hususi temalı toplantımızın, önümüzdeki hafta ve aylar boyunca yapılacak tartışmaların ve ortaya çıkacak deklarasyonların hem bizlerin hem de ülkelerimizin ilgililerinin ve karar alıcılarının istifade etmesine ve daha doğru kararlar almasına vesile olmasını diliyor, saygılarımı sunuyorum. İnosam, İnostrategic Research Center. Yayınlama zamanı 27 Aralık 2024 21.53.52.
Ey Türk gençliği! Birinci vazifen, Türk istiklalini, Türk Cumhuriyeti'ni ilelebet muhafaza ve müdafaa etmektir. Mevcudiyetinin ve istikbalinin yegane temeli budur. Bu temel, senin en kıymetli hazinendir. İstikbalde dahi, seni bu hazineden mahrum etmek isteyecek, dahili ve harici bedhahların olacaktır. Bir gün, istiklal ve cumhuriyeti müdafaa mecburiyetine düşersen, vazifeye atılmak için, içinde bulunacağın vaziyetin imkan ve şeraitini düşünmeyeceksin.
Bu imkan ve şerait, çok namüsait bir mahiyette tezahür edebilir. İstiklal ve cumhuriyetine kastedecek düşmanlar, bütün dünyada emsali görülmemiş bir galibiyetin mümessili olabilirler. Cebren ve hile ile aziz vatanın, bütün kaleleri zapt edilmiş, bütün tersanelerine girilmiş, bütün orduları dağıtılmış ve memleketin her köşesi bilfiil işgal edilmiş olabilir. Bütün bu şeraitten daha elim ve daha vahim olmak üzere, memleketin dahilinde, iktidara sahip olanlar gaflet ve dalalet ve hatta hıyanet içinde bulunabilirler. Hatta bu iktidar sahipleri şahsi menfaatlerini, müstevlilerin siyasi emelleriyle tevhid edebilirler. Millet, fakr-ı zaruret içinde harap ve bitap düşmüş olabilir. Ey Türk istikbalinin evladı! İşte, bu ahval ve şerait içinde dahi, vazifen, Türk istiklal ve cumhuriyetini kurtarmaktır. Muhtaç olduğun kudret, damarlarındaki asil kanda mevcuttur. 20 Ekim 1927. Mustafa Kemal Atatürk.
Mustafa Kemal'in askerleriyiz. Mustafa Kemal'in askerleriyiz. Mustafa Kemal'in askerleriyiz. Mustafa Kemal'in askerleriyiz.
Adi çelişki!
Adi çelişki!
Laik, demokratik Türkiye Cumhuriyeti'nin bağımsızlığına!
Laik, demokratik Türkiye Cumhuriyeti'nin bağımsızlığına!
Ülkenin bölünmez bütünlüğüne!
Ülkenin bölünmez bütünlüğüne!
Yüce Türk ulusunun namus ve şerefine!
Yüce Türk ulusunun namus ve şerefine!
Aziz vatanın bir karış toprağına uzanacak eller!
Aziz vatanın bir karış toprağına uzanacak eller!
Karşısında bizi bulacak!
Karşısında bizi bulacak!
Ve kılıçlarımız daima keskin!
Ve kılıçlarımız daima keskin!
Ve hazır olacaktır!
Ve hazır olacaktır!
Bizler!
Bizler!
Türk istikbalinin evlatlarıyız!
Türk istikbalinin evlatlarıyız!
Şerefimizle doğduk!
Şerefimizle doğduk!
Şerefimizle yaşayacağız!
Şerefimizle yaşayacağız!
Ve şerefimizle öleceğiz!
Ve şerefimizle öleceğiz!
Ne mutlu Türk'üm diyene!
Ne mutlu Türk'üm diyene!
Nazım Hikmet vatan hainliğine devam ediyor hala. Amerikan emperyalizminin yarı sömürgesiyiz dedi Hikmet. Nazım Hikmet vatan hainliğine devam ediyor hala. Bir Ankara gazetesinde çıktı bunlar. Üç sütun üstüne kapkara haykıran puntolarla. Bir Ankara gazetesinde fotoğrafı yanında Amiral Williamson'un. 66 santimetre karede gülüyor. Ağzı kulaklarında Amerikan amirali.
Amerika bütçemize 120 milyon lira hibe etti. 120 milyon lira. Amerikan emperyalizminin yarı sömürgesiyiz dedi Hikmet. Nazım Hikmet vatan hainliğine devam ediyor. Hala. Evet, vatan hainiyim. Siz vatanperverseniz, siz yurtseverseniz ben yurt hainiyim. Ben vatan hainiyim. Vatan çiftliklerinizse, kasalarınızın ve çek defterlerinizin içindekilerse vatan. Vatan şose boylarında gebermekse açlıktan, vatan soğukta it gibi titremek ve sıtmadan kıvranmaksa yazın, fabrikalarınızda al kanımızı içmekse vatan, vatan tırnaklarıysa ağalarınızın, vatan mızraklı ilmühalse, vatan polis copuysa, ödeneklerinizse, maaşlarınızsa vatan, vatan Amerikan üsleri, Amerikan bombası, Amerikan donanması topuysa, vatan kurtulmamaksa kokmuş karanlığınızdan ben vatan hainiyim. Yazın. Üç sütun üstüne kapkara haykıran puntolarla Nazım Hikmet vatan hainliğine devam ediyor. Hala.
Rogg Nok Sanal Hafıza Bölümü Haber Servisi. E-posta ile gönderilen veya direkt web sitesine yayınlanması için gönderilen yazı, fotoğraf gibi tüm demokratik protesto, bilgi, haber, yorum ve sosyal siyasal içerikli paylaşımlar Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'nın Madde 25, Düşünce ve Kanaat Hürriyeti. Madde 26, Düşünceyi Açıklama ve Yayma Hürriyeti kapsamında web sitemizde yapılmıştır. Kişisel veya kurumsal demokratik düşünce ve kanaatlerimiz engellenmesi ve veya şiddet baskı altına alınması, bu nedenle yazar olan biz hakkımızdaki veya kullanıcıların kullandıkları web sitesindeki yayınlanan haberler dolayısıyla olası her türlü antidemokratik yasal girişimi, Türkiye Cumhuriyeti Anayasası, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi ve İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi kapsamında, her türlü yasal haklarımız saklı kalmak üzere, peşinen reddederiz.